Şirin ilçemiz Ekinözü'ndeyiz. Şehrimizin bütün ihtiyaçlarını ortaya koyduk. Bunları da bu süre içerisinde hepsini eylemlendirdik. Bu ay sonuna kadar bir aksilik olmazsa 11 ilçemizde istişare ve değerlendirme toplantısı yapacağız. Biz şuna inanıyoruz ki büyükşehir belediyelerinin yönetim başarısı iki belediyenin üst düzeyde koordinasyonuyla mümkündür. Biz kaynağı da buluruz, işte yaparız, projede üretiriz. Kimsenin bundan bir sıkıntısı olmasın. Biz gücümüzü birleştirdiğimiz müddetçe katma değeri son derece yüksek, daha etkili işler yapacağımıza inanıyoruz. Bu birlik ve beraberliği Kahramanmaraş'ımızın her yerinde görüyoruz. Bunun için de Sayın Valimize, kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza, il müdürlerimize, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben bugün Ekinözü'nde olmaktan, burada istişare ve değerlendirme toplantısı yapmaktan da mutluluk duyduk.
Koronavirüsle ilgili biz de Ekinözü'nde şükürler olsun ki bir vakamız yoktur. Aşağı içmelerde bizim otelimiz vardı, atık durumda olan. Sayın Büyükşehir Belediye'mize rica ettik. Kendilerine Ekinözü'nün adına yine tekrar teşekkür ediyorum. Şu anda yani bitme aşamasında değil de 10-15 güne inşallah bitireceğiz. Ve bitirdiğimiz alanda da gelen turistlerimizin daha güzel bir ortam sağlaması için, bu desteğini esirgemediği için kendilerine bir daha Ekinözü ve şahsım adına teşekkür ediyorum.